Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
beş dakikada yağsız, dumansız, sağlıklı ızgara yapıyor. Sabah kahvaltısında masadan kalkmadan sıcak yufka, gözleme ve kızarmış ekmeğin yanında semaverde çay hazırlıyor. Diyet yapanlar için buharlı ve sağlıklı pişiriyor. İstediğiniz her yerde pizza, tantuni, saç kavurma pişirirken beklemeden semaverde çay demliyor. Kış gecelerinde ailece patlamış mısır veya kestane pişirirken aynı enerjiyle yorgunluk çayı hazırlıyor. Yeri geliyor pratik soba özelliğiyle ısıtıyor, yeri geliyor tüplü ışıldağa dönüşüp aydınlatıyor. yirmi bir ayrı cihazın pişirme, ısıtma ve aydınlatma ihtiyaçlarınızı başka hiçbir araç gereç aramadan prize takın elektrikle, tüpe bağlayın, tüple çalışsın. Hepsi içinde Olimpist komple mutfak size yeter.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Hazırlıkları yaptık. Tabii ki yine yoğunuz bugün. Ee, farklı lezzetler sunmaya devam ediyoruz sevgili izleyenlerim. Ee, burada bir hamur var, bayağı kabardı. Ee, mayalı bir pizza hamuru. Tabii ki farklı bir hamurdur. Ee, güzel bir kıymalı pizza hazırlayacağım. Kıymamız var, kaşarımız var, e, biberimiz var, e, domates var, yeteri kadar salça, sıvı yağ, tuzumuz var. Bunlarla sizlere çok güzel bir pizza hazırlayacağım. Ee, bir tane derin bir kap aldım. O kapın içerisine ilave edeceğim malzemeler var. Tabii ki nelerdir onlardan bahsedeceğim. Ee, üst malzemesini hazırlayacağız. Neyle hazırlıyoruz, nasıl hazırlıyoruz? Şimdi şurada beş altı yemek kaşığı kadar bir sıvı yağımız var. Onu sonuna kadar şöyle süzerek kullanıyorsunuz. Onun içerisine bir kaşık salçamız var. Onu ilave edeceğiz. Tabii ki salçayla sıvı yağın birleşmesini sağlayacağız. Bu arada birazcık da tuz ilave edeceğiz. Gerçi yağ tuzu eritmez ama bunun içerisine ilave edeceğimiz sıvılardan dolayı o da erimiş olacak. Tabii ki domatesi ilave ettiğimiz zaman domatesin suyuyla erimiş olacaktır. Şöyle alalım elimizin altında bir taraftan boşaltmış olalım ki e, bunları hazırlayacağız. Şimdi e, dedim işte yağın içerisinde tuz hiçbir zaman için erimez. Tuz şey yağ tuzu eritmez. E, ancak su olursa salça eritir, yağ eritmez sevgili izleyenlerim. E, şimdi bunu bu kıvama getiriyoruz. Yağla tuzu ve salçayı bir arada çırpıyoruz. Ve bunun içerisine doğrayacağımız orada e, tabii ki sert olması gerekiyor. Eğer ki sert değilse iç malzemesini, yani çekirdek kısmını e, eklememeniz gerekiyor. Sebebi çünkü çok sulu olur. Pizzanız hamur olur. Yani hamur olur. Onun için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Olimpist.
Şimdi biz de burada yine sizler iyi beslenesiniz diye ben de farklı lezzetler sunmaya devam ediyorum. Baştan da söyledim. Domatesleri doğrayacağız ama domateslerin içlerindeki çekirdek suyu alıyoruz ki sevgili izleyenlerim bunlar e, yumuşatmaması, yani hamur yapmaması açısından, evet hamur yapmaması açısından bunları hazırlıyoruz. Ve şöyle buradaki sularını alıyoruz. Hele kış olunca biraz daha suludur. Biraz daha e, lezzetsiz olabilir domatesler. E, çünkü çoğusu tarlada değil, seradır. Bunlara dikkat etmek gerekiyor sevgili izleyenlerim. Şimdi şunları e, tabii bu şekilde aldı, hazırladıktan sonra onları güzel güzel kıydıktan sonra da oradaki malzemeyle birleştireceğim. İçerisine yeteri kadar, e, yeteri kadar yani bir aile boyu bir pizza hazırlayacağım. Herkes bunu tek tek değil de dilimledikten sonra güzelce afiyette servis edilmesi gereken bir pizza sevgili izleyenlerim. E, tepsimiz kare olabilir, yuvarlak olabilir. Orada hiç e, şey yok, mesele yok. Hangisini isterseniz e, o şekilde kullanırsınız. Ama üst malzemelerimiz burada gördüğünüz gibi domates, salça. Zaten e, standart pizzalarımızın içerisine de e, sulandırılmış biraz salça süreriz. Ve ondan sonra da onun üzerine de malzemeleri yerleştirmiş oluruz. Bunlar da yarın sabah inşallah güzel bir melemen yaparız sevgili izleyenlerim. Durum böyle.
Tabii ki.
Ara öğünler çok önemli her zaman olduğu gibi.
Tabii, tabii ki.
Evet, şimdi burada efendim salçamızın içerisine, burada salçanın içerisine e, domatesi ilave ettik. Burada biberlerimiz var. Köylü biber dediğimiz. Tabii ki bunlar acı değiller. Acı olmayanı tercih etmek her şeyden evvel. Tabii çocuklarla bizim e, daha çok ben onları düşündüğüm için sevgili izleyenlerim acı olmayan malzemeleri kullanmak. Aslında çocuklara acıyı alıştırmak gerekiyor. Çünkü e, çarşı veyahut da endüstriyel mutfakta gittiğiniz zaman e, oradaki yemeklerin bazıları tabii ki baharat tarzında kullanılan yemeklerde e, alışması gerekiyor e, sevgili izleyenlerim. Onun için bunlara dikkat ediyoruz, etmeniz gerekiyor. Bir anne işte çocuğunu e, iyi, sağlıklı beslemesi açısından altı aydan sonra daha farklı işte bu sebzeli paparalardan beslenirse, beslerse daha iyi netice alır. Çünkü çocuğun damağına e, eğer o yaşlarda veyahut da daha ondan sonraki yaşlarda bir yaşında, bir buçuk yaşında çocuk mama ve yemek yemeye başladıktan sonra eğer ki sebzelerle onu damağını alıştırırsanız o zaman çok önemli. Çünkü ondan sonra zaten o sebzeden vazgeçmez. Ama o zaman Eğer ki e, sebzeyle hiç haşır neşir olmamışsa, sebzeyi tanımamışsa ve daha sonradan da o çocuk hiçbir zaman için büyüse de e, sebzeyle hiç irtibatı olmuyor. Bu çok kötü bir beslenme.
Evet.
Çünkü bakıyorsun bazı çocuklar efendim e, soğanları yemeğin içerisinden ayıklıyorlar.
Evet.
Yani şey olarak söylüyorum, e, herkeste var bu. E, bazısı çiğ soğan ayıklıyor, bazısı pişmiş soğan ayıklıyor. Halbuki onları çocukken, bebekken onları alıştırırsanız daha iyi netice alırsınız. Evet, şimdi ben oradaki malzemeleri bir araya getirdim ve onları güzel güzel yoğurduktan sonra da efendim iç malzememi, yani üst malzememi hazırlamış olacağım.
Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist.
Tepsiye yerleştireceğiz. Tam ortaya yerleştirdikten sonra çekme yöntemiyle şunu evet böyle yapıştırmaya çalışacaksınız sevgili izleyenlerim. Ve daha sonra da her tarafının aynı şekilde olmasını, kenarlarının biraz tabağımsı olmasına dikkat edeceksiniz. Bu biraz sonra mayalandıktan sonra, normalde tepsinin malzemeleri hazırlamadan evvel bu tepsiyi hazırlarsanız hamurunuzu, hamur da o tepsinin içerisinde mayalanmış olur. Ve daha sonra da bunu güzel güzel efendime söyleyeyim mayalanmış bir şekilde fırına atarsınız. Fırın derecenizi yüz seksene getiriyorsunuz. Çirkin ver bunu ekrana. yüz seksen dereceye getiriyorsunuz ve yüz seksen dereceye getirdikten sonra da zaten hazırlamış olduğunuz bu hamurun içerisine ilave etmeden evvel hamuru biraz bekletip tepsi mayalanmasını yaptıktan sonra gördüğünüz gibi buradaki malzemeyi içerisine boca ediyorsunuz sevgili izleyenlerim.
Ve kenarlarına gelmeyecek şekilde böyle e, o kenarlara gelmeyecek şekilde bunu güzelce yayıyorsunuz. E, aşağı yukarı otuz beş dakika gibi bir süre içerisinde fırında pişirdikten sonra bunun üzerine rende kaşarımızı ilave ediyoruz. Ve rende kaşarın erittikten sonra fırından alıyoruz bunu ve ondan sonra da efendim afiyetle servis ediyorsunuz. Biraz bol oldu iç malzememiz. Öyle olması gerekiyor. Sakın baharat falan herhangi bir şey ilave etmiyorsunuz. Lahmacun değil bu. Efendim pizzadır. Herkesin e, soğan falan ilave ederseniz tabii ki farklı bir işlem yapmış olursunuz. Şimdi bunları hazırladıktan sonra tepsi mayalanması diyoruz. Tepsi mayalandıktan sonra hamuru anlatmadım. Şimdi onu da anlatacağım. Efendim şöyle hazırladık bu malzememizi. Şöyle evet kenarlara doğru da bastırdık, iyice yaydık. Şimdi kenarlarda kalan e, o boşluklara biraz tereyağı süreceğim. Tereyağı sürdükten sonra da efendim oradaki işlemimiz bitmiş olacak. Ve daha sonra da fırına vereceğiz buradaki bu güzelim efendim pizzamızı. E, piştikten sonra otuz otuz beş dakika sonra içerisine ilave edeceğimiz e, ne var biliyorsunuz ki sevgili izleyenlerim, rende kaşarımız var. Onu da ilave edip efendim fırına tekrar vereceğiz. Erittikten sonra, piştikten sonra şöyle sos isterseniz biraz da kızarmasını sağlayabilirsiniz ama iyice bir erime yaptıktan sonra fırından alıyorsunuz. Dilimledikten sonra efendime söyleyeyim şöyle e, güzel güzel biraz tereyağı koksun sevgili izleyenlerim. Evet, e, hamilelerin bunu yemesinde bir sakınca var mı?
Eee, tereyağını biraz az koyarsak <chuckles> hamileler için sanırım daha sağlıklı olacak.
Ha tamam. Hayır, e, tereyağı diyorsunuz da şimdi e, bir zamanda tabii ki herkes bu tereyağına kafayı takmış vaziyetteydi. Genelde genelde işte kolesterol var, kalp damar tıkanıklığından bahseden <clears throat> dahiliye uzmanlarımız, işte o tarz e, doktorlarımız hep derdi ki işte tereyağı, tereyağı, tereyağı. Aslında tereyağı bir oda ısısında çok rahat eriyen, işte yani içerisindeki kimyasal değerlerini e, kastetmiyorum, oradan oraya kadarını bilmiyorum. Ama e, ben bir usta olarak, yıllarımı veren bir usta olarak tereyağını bir tarafa bırakıp da değer katı yağları bir tarafa bıraktığınız zaman tereyağı on sekiz ile yirmi derece arasında tamamen özelliğini kaybediyor. Yani erimiş oluyor. Ama öteki yağlar kırk beş derecenin üzerine, bazısı elli derecenin üzerine çıkmadan erimemiş oluyor. Ama e, bilmiyorum onu neden sakıncalı olarak görüyorsunuz? E, işin orasında aklım ermiyor yani ben. E, efendim şımarmış bir vaziyette böyle yukarı çıktı. Nebil orada e, etrafında dolaşıyor.
Hiç dolaşsan da dolaşmasan da sevgili kardeşim, burada bu muhteşem muhteşem icadı getiriyorum şöyle. Sen burada şuna bak bakalım nasıl olmuş. Evet, durum şöyle. Ee, siz de galiba canınız çok çekti oradan.
Evet, gayet gayet güzel görünüyor.
<laughs> Durum onu gösteriyor. Durum onu. Şunu bir e, ekrana getir bakalım. İzleyicilerimiz de görsün fırından çıkma zamanı diye. Efendime söyleyeyim. Şimdi ben tabii ki burada çöreğimizi hemen atacağız fırının içerisine. Çöreği de verelim. Gördüğünüz gibi mis gibi sevgili izleyenlerim. Herkese tavsiye ediyoruz.
Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist. O o o Olimpist.
Burada çok güzel, aslında biraz tepsim daha büyük olsaydı, biraz daha geniş yapsaydım püfür püfür oldu sevgili izleyenlerim. Çok güzel bir pizza hazırladım burada. Hamurun içerisinde iki bardak su var, yarım paket maya var, bir kaşıktan silme tuz var. Ee, şöyle elli altmış gram kadar da tereyağını ilave ettim. Aldığı kadar unla güzel bir hamur yoğurdum. Hamuru beklettim. Tabii ki her zaman mayalı hamurlar böyledir. Beklemesi lazım, kıvama gelmesi lazım. Çok da yumuşak böyle püfür püfür oldu. Böyle pişince de efendim sünger gibi böyle kabarıyor kat kat. Ve ondan sonra da ağız tadıyla bir pizza yapmış olduk. Şimdi burada bakın efendim, o of of sana yok, sana yok. Hiç, hiç bakma, hiç bakma. Şimdi izleyicilerimiz oradan bakıyorlar, bakın şöyle bunu almam gerekiyor ama e, daha sonra şimdi resmini çektikten sonra alacağım bunun. Şöyle bozulmasını istemiyorum. Ve üzerine üst malzemesi olarak isterseniz daha sonra yumurta da kırabilirsiniz yani. Fırına vermeden evvel e, kıymanın üzerine yumurta da kırabilirsiniz. Ama bizim iç, üst malzemesi olarak kıyma, domates, biber, salça, yeteri kadar tuz, biraz da sıvı yağ ilave ettik ve onları iyice yoğurduktan sonra tabii domateslerin iç kısmını alıyorsunuz, o sulu kısmını ki yoksa cumbur cumbur bütün malzeme suyun içerisinde üzmüş olurlar. Onun için onu aldıktan sonra e, yoğurma yöntemiyle hepsini birleştiriyoruz kıymayla beraber. Kıymada dana ve kuzu karışımı kıyma ve ondan sonra da üzerine otuz beş kırk dakikadan sonra kaşarı rendeliyoruz, veriyoruz. Onlar da olduktan sonra efendim alıyoruz, dilimleyip servis ediyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi e, tabii ki bir veteremiz var, onu izleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Evet, biz de bugünlük bu kadar sevgili izleyenlerim.
Anne, baba.
Oğlum, bak, senin en sevdiğin yemek.
İç ve dış gövde arasında yerleştirilmiş izolasyon zırhı sayesinde yüzeyler arasındaki ısı transferi önlenir. Bu iç düzeydeki ısının uzun süre sabit kalmasını sağlar. Böylelikle yemekleriniz altı saat servis sıcaklığında kalacağı için size günün istenen saatinde yemeklerinizi tüketebilme imkanı verir.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere, tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere, tencere. Tencerenizi değiştir.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.